Uzun bir süreden sonra Skibidi Toilet 70 Part 3 geldi. Çok heyecanlıyım, başlıyoruz. Bakalım nasıl bir bölüm olacak. En son burada kalmıştık. Kapı tıklaması var, bu önceden yoktu. Ve tam burada gitmişti. Bakın TV Man'lerin base'indeki kapının aynısı. Bu benim teorimde hatırlarsanız. Nasıl ya? Görünmez mi oldular? Transmission error, recording error diyor. Orada biri var. Bu kim konuşuyor ya? O son anda. Davuk mu? Ne? Ve bilim adamı tuvaletle mi konuşuyor? Ne oluyor? Ölüm VS'si dönecek şimdi. Abi lazerleri deaktive edin. Oo, tam ışınlanacakken korkak olma dedi. Spoiler'da birisinin öleceğini söylemişti. Yani öyle söyleniyordu. Ne? Yapma. Yapma. Yaşıyor mu? Yok. Nasıl yaşıyor ya hala? O devi gibi lazerden biz nasıl etkilemek? Yapma. Hayır. O ölen kişi Alpha Speakerman'di. Oo, adamım geldi. En sevdiğim karakter bu bu arada. Işınlanma bulutunu içine çekiyor adam. O çok güçlü ya. Kaçtı gene. Geri çekin gibi bir şey değil sanırım. Aa, klonuyla geldi. Kapıyı patlattı. Onlara zarar gelirse bitti. Sifonu yok sanki. Of, Kaplan Birliği geri geldi. Kırmızı silah da geri geldi. Abi alamazsınız ki siz bunu ya. Hayvan gibi. O da mı öldü? Çarpıldı. <laughs> Çarpılıyor şu an.
Aa, arkadan bıçaklıyorlarmış. Kaçıyor. Selamun aleyküm. Adam yağmurdan kaçarken çamura saplandı ya. Yaktı. Top gibi oynuyorlar. Ne yapacak? Kafasını söndürdü. Bu arada bu videoyu Eymen Oyun'un evinden çekiyoruz. Onda kanalına abone olmayı... Of. Bakışa bak. Adam korkudan öyle bakıyor. Abi tamam, sakin ol. O müzik çalıyor. Bitti. Her şey bitti mi? Hayır. Abi sen ölme ne olur ya. Alpha Speakerman'i kaybettik ya. Abi hayır. Ölürken elini tuttu. Al. Gittin o kadar adamı yumruk attın. Sana yardım etmek istedi. Hayır dedin. Al, olacağı buydu işte, öldü adam. Ne oluyor? Transmission recording. Müzik işi ne oluyor lan? Aa, bizimki yaşıyor, tamam. Bunlar kim? Hayaletler. Yeşil ışık. Dofu görüyoruz.
Well done. Thanks to you, that scientist is cooked. However,
Bilim adamı tuvalete öldürdüğünüz için teşekkürler.
threat is coming.
Is coming.
That's why certain things have to remain secret. There is no evidence left.
Bakın burada yeşil bir kitap var. Ve bir bilgisayar var. YouTube Göksu'nun bilgisayar teorisi tutmuş olabilir.
This battle you did not survive. Plunger Man.
Alt yazıda yok, ne dediğini anlayamıyorum. Ne oluyor? Aa, bacakları kopmuş. Ne oluyor lan? Dofuk onu öldürüyor şu an. Dofuk onu öldürüyor. Critical damage diyor. Kritik hasar. Ne oluyor lan? Harika bir bölümdü. Niye acaba onu öldürdü? Bunu çok videosunda konuşacağız. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.